Yıkılmaması için yalvarıyordum açıkçası binanın. Çok çok büyük bir gürültü, patlama sesi, karşı duvarın üzerime yıkıldığını gördüm. Şanslıydım o anda onları bulabildiğim için. İlk anda tanımadım. Kurtulan var mı dedik, gördüğünüz biri var mı dedik. Hiç kimse yok dedi. Bütün bina yıkıldı diye bize söylediler. Belki bir yardım gelir diye beklerken bir anda her şey olup bitti. Yani çok sıra dışı bir şekilde o akşam deprem anına kadar iki defa uyanmıştım. Yani on iki gibi e, yattım. E, depremde dört on yedide e, oldu. Yani deprem sırasındaki uyanışım o dört saatlik, dört saat on yedi dakikalık yaklaşık dört buçuk saatlik diyelim periyottaki üçüncü uyanışımdı. Hafif uykudaydım. Sarsıntı başlar başlamaz irkildim ve telefonumu e, şarjdan e, alarak çocuklara gitmeye e, amaçladım. Ayağa kalktım. Sonra o kadar e, şiddetli e, sallanıyordu ki onu yapamayacağımı anladığım zaman e, yatakla duvarın arasında bir yerde çöktüm e, bilinçsizce. Yani o an e, bunu bilerek yapmadım. Bir aydınlık vardı o anda odanın içinde ve e, karşımdaki duvara e, kendi içimden dayan dayan diye e, konuşuyordum. Yani yıkılmaması için yalvarıyordum açıkçası binanın. Bu söylediklerim zaten on on beş saniye içinde. Sonrasında çok çok büyük bir gürültü, patlama sesi ve karşı duvarın üzerime yıkıldığını gördüm. O yıkılma anı e, çok çabuk oldu zaten. Yani e, böyle bir ufak çökme falan gibi değil. Bir anda her şey olup bitti. Yani bina tamamen e, ilk anda çöktü. Telefonumun ışığını açtım ilk olarak. E, yüzümün içinde bir şilte olduğunu fark ettim. Toz topraktı her e, yer. E, bir içgüdüsel olarak nefes alıp alamayacağıma, e, derin bir nefes aldım. Alamay- alıp alamayacağımı kontrol ettim. Çok geçmeden e, yine içgüdüsel olarak ayaklarımı hareket ettirebilir miyim diye baktığımda ayaklarımın e, boşta olduğunu gördüm. Ve üzerimdeki yüklerden kendimi e, sıyırarak e, daha e, geniş olabilecek bir e, yere yöneldim. O anda e, bulunduğum noktada bir hava sirkülasyonu olduğunu e, sezinledim.
Birkaç adım sonrasında odanın, yani yıkıntının dışında buldum kendimi. Gökyüzü görünüyordu. Benim odam üçüncü kattaydı. Benim odamın bulunduğu pozisyon enkazın en üst pozisyonu oldu o yıkıntı sonucunda. Yani bina benim üzerimden kırıldı ve yan yana yatarak enkaza dönüştü. Yağmur yağıyordu o anda. Çok soğuk bir sabahtı zaten. Bir gün öncesinde, hatta iki gün e, kar yağmıştı Adıyaman'da. Geri e, birkaç adımla zaten o ilk e, bulunduğum pozisyona dönerek e, yerde gördüğüm e, ayakkabıları, işte biraz üzerindeki molozları silkeleyerek e, ayağıma giydim. E, birkaç parça kıyafet buldum önümde. Onları üzerime geçirdim. Şanslıydım o anda onları bulabildiğim için. Ve e, yine e, binanın e, dışına, yani enkazın dışına doğru yöneldim. O an çıktığımda e, yine bizim e, kafileden Pervin Hanım'ı e, gördüm ilk anda. Onun odasının pozisyonu ikinci kattaydı. iki yüz dokuz sanırım. E, o da işte yani benden biraz daha e, alçak seviyede e, kendini dışarıya çıkarmaya çalışıyordu. Sonra tanımadığım birkaç kişi çıktı yine o yan odalardan. Onlar da e, yani ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Birkaç dakika sonra yine bizim gruptan e, Recep Bey çıktı. E, ilk anda e, tanımadım. O beni işte ismimle hitap etti. Recep sen misin dedim. Ve enkazdan bulduğum bazı kıyafetleri ona verdim. O hiçbir şey bulamamıştı o anda. Telefonunu da bulamamıştı. Ee, karanlıktı. Yani elektrikler kesilmişti zaten. İlk anda benim ilk sorduğum soru Pervin Hanım'a e, sadece biz mi yıkıldık oldu. Çünkü karanlığın içinde yakın e, görselimizde olan bütün binalar ayaktaydı. Yani otelin yan bloğu, ön bloğu, e, işte biraz ilerisi hiçbir bina hasar görmemişti. E, karanlıkta gördüğümüz kadarıyla. Ben bulduğum kıyafetleri gerek Recep arkadaşıma gerek diğer e, yan odalardan çıkan kişilere e, verdim. Titriyorlardı. Sonra Pervin Hanım'a yardımcı olduk. O da üzerine bir şeyler geçirdi. Çocukların ismini bağırdık. E, ben oğlumu, Pervin Hanım kızını, Recep Bey kızının ismini haykırdı. Sonra çocuklar çocuklar diye bağırdık, defalarca bağırdık, yardım diye bağırdık ama hiç kimse yoktu. Bir, bir buçuk saat orada bekledik yağmurun altında. Don, dondurucu bir soğuktu yani hayatımızda o kadar e, soğuğu gerçekten hissettiğimi hatırlamıyorum. Bir süre sonra enkaza birileri yaklaştı e, zeminden ve işte kim olduğumuzu falan sordu. Onlara e, enkazda çocukların olduğunu söyledik. Kurtulan var mı dedik. Gördüğünüz biri var mı dedik. Hiç kimse yok dedi. Bütün bina yıkıldı diye bize söylediler. Ee, onun akabinde birileri daha bize işte e, bulunduğumuz yerden zemine nasıl inebileceğimizi e, tarif etmeye çalıştı. Bir süre sonra e, Recep Bey de telefonunu bulmuştu. İşte onların aydınlatmalarını açtık ve e, Pervin Hanım'a da yardımcı olarak, bu arada bizim gruptan dördüncü kurtulan kişinin sesini duyuyorduk, Esra öğretmen, ama o enkaz altında sıkışmıştı. E, sesini duyuyorduk. Biz onunla irtibat kurduk fakat çıkması o anda mümkün olmadı. Biz kendimizi kurtararak zemine indik. Yine çocuklara bağıra bağıra, e, isimlerini haykıra haykıra binanın etrafında dolaştık. Üzerine çıktık yıkıntının. Ee, o an işte yani e, kendini e, kurtarmış fakat enkazda sıkışmış birkaç kişinin olduğunu hatırlıyorum. O an ona, onlara elle, insan gücüyle yardım etmemiz mümkün değildi. Yani e, üzerlerinde bayağı yük vardı. Çaresizdik açıkçası. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. E, o çaresizlik içinde yürürken, e, belki bir yardım gelir diye beklerken, yani o an zaten depremin ne kadar büyük bir e, yıkıntıya sebep olduğunu bilmiyorduk açıkçası. Orada yine e, yirmi otuz metre mesafede e, otelin olduğu konumda Kızılay Kan Bağış e, yeri vardı. O an içimden e, işte onun camlarını kırıp oraya sığınma e, geldi. Sonra kapısını e, yokladığımızda oranın açık olduğunu, içeride birilerinin oraya sığındığını gördük. Biz de üç kişi, bizim ekipten üç kişi de oraya girdik. Tir tir titriyorduk zaten. Bekledik, gün aydınlandı. Zaten aydınlanmak üzereydi. Bu arada telefonlarımız hiç çalışmıyordu. Sadece S M S atmaya çalışıyorduk. Birkaç kişi o anda Kıbrıs'tan bizlere ulaştı. Onlara otelin yıkıldığını, tamamen yıkıldığını ama çocukların hiçbirini bulamadığımızı söyledik. Ve ulaşabilecekleri herkese ulaşmalarını söyledik.
Gün böyle başladı altı Şubat. Sonra birileri geldi ama hiç yardım ekibi yoktu gün içinde de. Öğleyin tekrar şiddetli bir sarsıntı oldu o, o altı Şubat öğleni. O an kendimizi bu Kızılay kan verme yerinden dışarıya attığımızda enkazın etrafında birkaç AFAD üyesinin olduğunu gördük. Onlar da işte e, ellerinde teçhizat yoktu. Sadece birkaç kişi e, çaresizce e, bakıyorlardı. Gün sonu olduktan sonra Kıbrıs'tan gelen bir yardım ve gönüllü heyeti geldi. Aile e, fertleri geldi. Ve ilk e, gerçek yardım veya işte kurtarma e, altısının akşamı karanlıkta başladı diyebilirim. Sonraki dört gün yani e, enkazı elleriyle kazıdı arkadaşlar çaresizce ve çocuklarımızın ve diğer arkadaşların cesetlerine ulaştılar birkaç gün içinde.